Merhaba sevgili çocuklar. KEV Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sorumuza bakacak olursak üç bölü dördün sayı doğrusunda gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili gençler, üç bölü dört. Burada herhangi bir tam kısım var mı? Yok. Şimdi tam kısım olmadığına göre burada aslında mantık şudur. Bir bütünü ben dört parçaya ayırıyorum. üç tanesini tarıyorum. O zaman üç tanesini tarayacak olursam burada bana ifade edilen üç bölü dörttür. Hocam ben bunu sayı doğrusunda göstermek istersem, sevgili gençler, ben bunu sayı doğrusunda göstermek istersem üç bölü dört sıfır ile bir aralığındadır. sıfır ile bir aralığında ben bu bütünü dört eş parça ayırmam lazım. Hemen eş parçalara ayırıyorum. bir, iki, üç, burası da dörttür. Şimdi dört parça ayırdım değil mi? Bak hocam. Bir daha gösteriyorum. bir, iki, üç, dört. Dikkat edin. Çizgi dört tane olmayacak. Aralık dört tane olacak. Yani dört eş parça olacak. dört eş parça yaptım mı? Yaptım hocam. Daha sonrasında bizden istenen ne? Üçüncü. Yani üç bölü dört. üç parçayı tara diyor. Şimdi üç parça gidecek olursam ben buradan. bir, iki, üç. Sevgili gençler, o zaman üç bölü dörde denk gelen kısım burasıdır. Bu yaptığım sayı doğrusu ise cevaplarımızdan C seçeneğindedir. Cevabımız C seçeneğidir. Sorumuz gayet güzel ve anlaşılırdı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim.